Surlar Hareketi'nin lideri, İyi Parti Genel Başkanımız, Başbakanımız Meral Akşener.
Alsak mı almasak mı, beklesek mi satsak mı, sürekli bu endişeler duyuyorlar. Öyle olunca esnaf da sıkıntıya giriyor.
Evet.
Bizi de çok zarara uğratıyor. E biz de alıyoruz vatandaştan altınları, dövizlerini. Ertesi gün birden aşı inmesi esnafı da zarar ettiriyor. Genelde bundan isyan ediyor. Zaten her şey de bundan kaynaklanıyor. Bunlardan dolayı zaten birçok sorunlar oluşuyor. Ee, bu elektrik zamlar çok büyük.
Nasıl, kaç geldi?
Bizim mi?
Evet.
Eee
Yani normalde evle dükkan iki buçuk bin lira geleceği yerde altı buçuk bin lira geldi.
Bu sene altı buçuk bin lira ödedik biz toplamda yani.
Bozuyorlar mı altını, alıyorlar mı?
Yani her ikisi de hemen hemen eşit ama bozma daha çok.
Ama bitti artık, bozma daha çok. Hani alma diye bir şey kalmadı. Biz önceden e eş yani eşiz, karı kocayız.
Ha, karı kocasınız.
Evet, evet.
Evet.
Birlikte hani, eee, zor yetişiyorduk. E, şimdi bazen tek başımıza artık yetişebiliyoruz yani müşteriye. O o hâle geldik yani. Gerçekten ve hani kâr marjları da düştü ister istemez. Çünkü altının, eee, fiyatı yükseldikçe bizim kâr koy marjımız düştü. Çünkü almaları gerekiyor. Almaları için de ister istemez daha düşük kârla
Evet.
Ya alım gücü azalıyor.
Sizde şey var mı?
satıyoruz.
Ee, mesela diyorlar ki buradan alıyor.
Hı hı.
Evet.
Gidip öbür tarafta, yani kredi kartıyla burada alıyor. Sonra öbür tarafta
Yapıyordur,
Tabii
gidip cash
yapıyordur.
yapıyorlar,
bozuyor.
Yap bize de geliyor.
yapıyorlar.
Mesela bazen bir altın geliyor sıfır.
Maalesef o durumlara düştü insanlar.
Sıfır yani biz diyoruz hayır asla kullanılmamış. Büyük ihtimal başkasından ya, eee, borca aldı bir şekilde çünkü elden verenler de oluyor vadeli, biz vermiyoruz ama oradan alıp büyük ihtimal gelip bana bozduruyor.
Ya işin içinde olunca insan fark ediyor. Yani gö- görür görmez daha bu ürün yani beş dakika on dakikalık ürün yani sıfır yani.
Tabii, tabii direkt anlıyoruz yani. Yeni, yeni ürün yani, evet.
Ya şimdi durum biraz daha yani vergilerle boğuşuyoruz. Zamlarla ayrı bir boğuşuyoruz.
Evet.
Ee, ayakta durmaya çalışıyoruz.
Kaç kişi çalışıyor burada?
Dört kişi çalışıyor burada.
Elektrik ne kadar yani? Çok şikayet var elektrikten.
bin üç yüz yirmi beş lira geldi. Çok geldi yani gerçekten. Normalde altı yüz yedi yüz lira gelen e, fatura inanılmaz pahalı geldi. Yani evimize de çok pahalı geldi. E, dükkanımıza da çok pahalı. Yani nasıl kalkacağız altından bilmiyoruz ama bakalım işte bir şekilde.
Müşterinin alım gücü nasıl?
Müşterinin alım gücü düşüyor tabii. Eskisi gibi değil. Eskiden et tantuni on beş lira verirken şimdi yirmi liraya vermek zorunda kalıyoruz. İster istemez halka yansıyor. Hani herkes çıkarttığı yirmi liraya tantuni yiyemiyor.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Şöyle bir bakayım. İşler nasıl?
İşler, işler olacak bir şey yok. Vatandaşta para yok ki biz de alavere yapsın.
Peki geçinebiliyor musunuz oğlum?
Yok, hayır.
Ya ben onu şimdi şöyle söylüyorum. Zam yaptı ya.
Ha.
Parayı böyle cebimize koydu. Burada da bir şeyler varsa alarak çıktı, çıkardılar.
Öbürlerini de aldı gitti diyorsun.
Aynen öyle aldılar.
Muhteşem bir tanım ya. Evet. Sende durum nasıl? Ki eşiniz de çalışıyor bu arada düşün.
Evet.
Başkanım çok değerli insan.
Tanıtımımızı yapalım.
Bu Erdemlimizin gururu.
Sağ olasın.
Gerçekten marşımızı ayakta tutan
Nebi, nebi içini, içini
Şimdi ne yapıyoruz?
dimdik, dimdik bir adamdır yani.
koyuver Nebi.
Ne yapıyoruz şimdi?
Nebi içini yapıver. İçini yapıver başkanım.
Şöyle alıyoruz başkanım.
Tamam.
Ocağı kapatıver.
Şimdi bundan mı koyuyorum?
Evet, evet.
Koyalım başkanım.
Tamam. Şimdi bu kadar yeter mi? Biraz daha
Biraz
Az daha koy
koyuyorum.
daha koyalım başkanım.
başkanım sen.
Yok yok ben.
Bonkerlik batırmasın bizi. Ha?
Yok yok. Heh, tamam.
Tamam başkanım.
Tamam koy şimdi diğerlerini. Heh.
Baş, başkanım bunun tadına bakalım bir tane.
Bunu sen yiyeceksin sayın başkanım, tamam mı?
Bir tane tadına bakacağız.
<laughs>
Evet.
Tamam tamam yok ben o derece değil.
Yok, yok. No, normal neyse başkanımıza yapayım değil mi başkanım?
Herkese neyse o. Öyle yok.
Herkese neyse o başkanım.
Yok yapma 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 yeter.
Bonkerlik yok.
Şunu başkanım.
Yeter.
Dur başkanım. Bir saniye. Buyur sayın başkanım.
Peki.
Afiyet olsun.
Evet. Ha.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet. Limon da sıkalım.
Limon, limon, limon sıkalım mı başkanım?
Bizim memleketimizin limonu hafif yeter, yeter. Teşekkür ediyoruz.
Bir de ayran.
İstemiyorsunuz.
Muhteşem bir şey. Bunu kimseye
Muhteşem.
Afiyet olsun.
veremeyeceğim. Merhaba, hoş bulduk.
Geldiniz.
İşler nasıl?
Başkanım işlerden çok zamlardan şikayetçiyiz.
Evet.
Maalesef müzdaribiz elektrik faturalarından.
Müzdaribiz, faturalardan sıkıntımız var. Haftalık gelen tavuklara zam, ete zamdan sıkıntılıyız.
Eşim bu arada
Ee,
Evet.
başkanım.
bize gelen e, şey zam var.
Aslan kızım benim. Evet.
Bize gelen zamla biz kendimiz halka zamlı satamıyoruz. Bu defa zarara giriyoruz.
Evet.
Faturalar bizim belimizi büktü. Zamlar büktü.
Ete gelen zam, tavuğa gelen zam.
İnşallah yani sıkıntılıyız.
Vatandaşın alım gücü ne durumda?
Yok başkanım. İşlerimiz yani yüzde yetmiş düştü.
Yani yüzde elli bile demiyoruz. Hocam yüzde yetmiş düştü yani. Yüzde elli düştü demiyoruz.
Vay be.
Yüzde yetmiş düştü. Ailece çalışıyoruz.
Çok müzdaribiz.
Eleman bir kişi çalıştırabiliyoruz artık. Ailece çalışıyoruz, evde oturmuyoruz.
Eşim çalışıyor, oğlum çalışıyor, oğlum benim oradaki.
Sen misin? A canım benim.
O benim oğlan.
He, yeri geliyor ben döner kesiyorum.
Bir tane arkadaşımız var çalışan.
Yani öyle.
Arkadaşım bin iki yüz sigortasını yatırıyordum. iki bin lira olmuş sigortası başkanım.
Vay be.
Yılbaşından sonra iki bin lira yatırdım sigortasını. Nasıl eleman çalıştırayım, nasıl sigorta yatırayım? Çocuğa verdiğim para zaten kendisini kurtarmıyor. yüz elli lira yemeğe veriyoruz, çocuğu kurtarmıyor. Motoruna benzin alamıyor. Abi diyor ben geleceğim yok diyor. Askeri sınava gideceğim ben diyor. Gelecek kaygım var diyor. Evleneceğim, yuva kuracağım, nasıl yapacağım diyor.
Gelmiş, ayısı olmadığı için, dayısı olmadığı için ortada bırakılmış gençlerle karşılaştım.
Tencere kaynatmakta zorlanan annelerle karşılaştım. Dolayısıyla üreticilerle karşılaştım. Ben o dükkanlarda Türkiye'de yaşayan her çeşit, her sosyal çevreden insanlarla karşılaştım. Her yaştan ve kadın erkek her yaş grubundan insanlarla karşılaştım. Bu iki buçuk, iki, bu iki yılda herhalde beş tane üniversite bitirmişimdir. Milletimin feraseti, milletimin irfanı, Türkiye'nin neye ihtiyacı olduğunu, nelere ihtiyacı olduğunu anlattı bize. Bir, Türkiye'nin, bu milletin huzura ihtiyacı var. İki, bu milletin, Türkiye'nin adalete ihtiyacı var. Bu milletin, bu milletin, Türkiye'nin liyakate ihtiyacı var. Ayrımcılığa hayır diyor. Yandaşa hayır diyor. Senin oğlun, senin kızın işsizken, mülakatta elenmişken, doksan iki puan alıp elenmiş insanlar gördüm. Yerine elli sekiz puanla alınmış insanlar gördüm. Sizin çocuklarınız evde otururken beş maaş, on maaş, on bir maaş alan danışmanların varlığı hak değildir, hak değildir. Haramdır, haram. Kul hakkıdır, kul hakkı. Şimdi ama bir şey var. Bunların konuşulmaması için sen şucusun, sen bucusun üzerinden bizi birbirimizle dövüştürmeye kalktılar. Ben iki yıldır buna hayır diyorum. Esnaf gezme nedenim şu. Esnaf aynı zamanda bu ülkenin bel kemiği, ekonomisinin bel kemiği. Esnaf sanayici olmasa, esnaf satmasa, sanayicinin ürettiğini esnaf satmasa, o işçi, o sanayici nasıl para kazanır? Nasıl üretim, nasıl istihdam yaratılır? Dolayısıyla esnafın varlığı Türkiye ekonomisinin, Türk ekonomisinin bel kemiğidir. O esnaf unutuldu. Niye unutuldu? Çünkü şuculuk, buculuk üzerinden oy almak herkesin kolayına gitti. Şapkamı koysam, ceketimi koysam seçtiririm, seçilirim modeli öne geçti. Esnaf için müşterisi veli nimettir.
Çok uzun bir zamandır seçmen veli nimet olmaktan çıktı. Doğru mu? Seçmen veli nimet mi? Hayır. Size soruluyor mu? Zam yapılırken soruluyor mu? on bir on bir maaş alan danışmanlara maaşlar ödenip çiftçiye hakaret edilirken size soruluyor mu? Hayır. Biraz evvel bir çiftçi kardeşim dedi ki on kilo limon, bir kilo mazot. yüz kilo limon, bir çuval gübre. Bu hak mıdır ya? Bu hak mıdır? Bu insanları açlığa mahkum etmek hak mıdır? Ama eğer, e, ama eğer bunların konuşulmasının önüne geçmek için şuculuk buculuk üzerinden bölünmeye devam edersek, sizin gerçek derdinizin konuşulmasını engelleyenlerin yolundan yürürsek, işte öyle yüz kilo limonla bir süre sonra bir çuval gübre alamazsınız. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Doğalgaz geldi mi? Doğalgazla ısınıyor musunuz? Bak elektrik faturası gelmiş. Oo! yedi yüz on beş lira. Vay sesim gitti. yedi yüz on beş lira. Kardeşim bu ne? Ev, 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 ev. Doğalgazmış. yedi yüz on beş lira. Yazık ya. Peki. Burada yok, o başka yerden gelme. Başka yerden gelme biliyorum. Onun için sordum. Vereceğim bir dakika. Bir dakikacık konuşma yapacak. Sen nereden geldin? Mersin ilden gelmiş. Onun için oradaki doğalgaz yedi yüz on beş. Sen paçayı kurtardın. Doğalgaz yok, paçayı kurtardınız. Hayret bir şey. <laughs> Evet. Peki.
Allah'a şükür. Allah'a şükür doğal gazımız yok.
Kaç kere açılışı yapıldı? Kaç kere açılışı yapıldı? Peki otoyolun kaç kere açılışı yapıldı? Otobanın kaç kere açılışı yapıldı? Ve her seferinde açılış yaptılar, oy aldılar, gittiler, öyle mi? Bu defa tokat atacaksınız. Sandıkta tokat atacaksınız. Bu defa sizin buraya gelmeyenlere, buralarda ayağınıza gelmeyenlere sandıkta tokat atacaksınız. Ha işte o. Vay vay vay. Bu ne ya? Bu da bir evin bin yüz yirmi sekiz lira. Ha.
Evet. Sağ olasınız. Evet, buyur bakayım.
Burada mı konuşacağım?
Orada konuşacağım bak anahtar şey sende.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz acız. Domatesin kilonu iki yüze sattık. Gübrenin torbasını bir milyon liraya aldık. Limonumuzu yüz elli liraya sattık. Dağa döktük. Beri getirince bir tüp iki yüz elli milyon liraya aldık. Doğalgazımız evimizde cereyanımızı bir, yüz ise beş yüz ödedik. Limonlarımızı çöpe döktük. Çiftçimizi süremedik. Evimiz aciz biz, aciz, aciz.
Hoş geldin. Limanlarımız dağlarımızda kaldı. Çöplere döktük. Sebzelerimiz şeylerde kaldı. Hastayız, doktora gittik. Serum bulamadılar, bize takacak. Hastaneye geldik, oğlum hastalandı. Gece serumu eczanelerden aradık, bulduk. Hastanede serum yok, ilaç yok. Bir şey yok. Her şeylerimiz dökük. Dağlarda taşlarda çöp olup dökülük. Başkanım bizlere yardım edin. Teşekkür ederim.
İki kadının konuşmasını duydunuz.
Minibüsçü servisçiler olarak bittik başkanım, bittik. Ne olur Allah için yardım edin, yardım, bittik. Mazot on beş lira. Bundan on sene evvel benim köyüm Tapıralı köyü. Üç yolcu, bir yolcu üç lira mazot alıyordu. Şimdi bir yolcu bir litre mazot almıyor. Sizden destek istiyoruz başkanım, ne olur Allah için. Teşekkür ediyorum bizim buraya geldiğiniz için.
Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz. Bizim durumumuz çiftçiyiz kendimiz. Ee, naylon seranın örtüsü yüzde dört yüz. Ondan sonra gübredeki yüzde dört yüz. Fide yüzde dört yüz. Beri getirdiğin zaman domatesler sıfır tam onda beş düştü. Onun için kesinlikle para alamıyoruz, para alamıyoruz, para alamıyoruz, para alamıyoruz. Aciz, susuzuz duruyoruz. Allah sonumuzu hayretsin, güvencimiz de size.
Şimdi bütün bunlar milletin sesi. Bu milletin sesi duyuluncaya kadar gezmeye, bu milletin sesini ağalar duyuncaya kadar, ağalar buraya gelinceye kadar gezmeye devam bir.
Erdemli'den başlayarak Mersin'in tümünün yarın en iyi şekilde hizmet alması için iktidar olduğumuzda Mersin'in bize, bize emanet olduğunu söylemek için buradayım. Bütün bunların giderilmesinin yolu haksızlığın, hukuksuzluğun, kul hakkının gitmesidir. Sarayda sefa sürenler, on bir maaş, maaş alanlar buraya gelip burayı duyamazsınız. Sonra da dersiniz ki geziyor geziyor o insanların hepsi tiyatro. Aha da, aha da gelin görün bakayım burada tiyatro mu var? Mersin sahipsiz, gördüm ki sahipsiz. Bundan sonra el ele vereceğiz sizinle beraber. Erdemli ile el ele vereceğiz ve Mersin'i Türkiye'nin en önemli illerinden biri olarak en iyi ekonomiye sahip, en iyi eğitime sahip, en iyi istihdama sahip bir il haline getireceğiz. Limonun dökülmesi ayıptır, günahtır. Limonun dökülmesi ayıptır, günahtır. yüz kilo limonla bir çuval gübre alınması ayıptır, günahtır. Şaka gibi bir Tarım Bakanı var. Almanya, Almanya çiftçisi kazanıyor. Hollanda çiftçisi kazanıyor. Fransa çiftçisi kazanıyor. Sayın Bakan'ın çok ahbap olduğu Kanada çiftçisi de kazanıyor. Siz niye böyle oluyorsunuz? Çünkü burayla alakaları yok. Onun için şuculuğu buculuğu bir kenara koyup buraya gelmeyeni, sizi dinlemeyeni cezalandıracaksınız. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah bizleri size karşı utandırmasın. Allah'a emanet olun. Sağ olun.